Sivas'ın Zara ilçesinde otomobilin kamyonete çarpması sonucu bir kişi öldü, iki kişi yaralandı. Erzincan'dan Sivas istikametine ilerleyen Fuat Çelik yönetimindeki otomobil, Kavaklı mevkisinde Sami Yiğit'in kullandığı büyükbaş hayvan yüklü kamyoneti arkadan çarptı. Otomobil sürücüsü kaza yerinde hayatını kaybetti. Aynı araçta bulunan Tülün ve Derin Naz Çelik yaralandı. Yaralılar arama kurtarma ve itfaiye ekiplerince araçtan çıkarılarak hastaneye kaldırıldı. Bolu'da ise otomobilin iş makinesini arkadan çarpması sonucu bir kişi yaşamını yitirdi, bir kişi de yaralandı. Mudurnu'dan Bolu istikametine seyreden İlhan Mühürcüoğlu yönetimindeki otomobil Doğancı Mahallesi mevkisinde önünde seyreden İdris Bey yönetimindeki iş makinesine çarptı. Otomobildekilerden Birsen Mühürcüoğlu yaralanırken arka koltukta bulunan İsmet Mühürcüoğlu olay yerinde hayatını kaybetti. Aksayan ulaşımsa araçların kaldırılmasıyla açıldı.
Ya. Her zaman.